Güney kıyısı Gine Körfezi'nde yer alan Nijerya, Benin, Nijer, Kamerun ve Çad ile komşudur. Buna göre Nijerya aşağıdaki kıtaların hangisinde yer alır denilmiş. Nijerya, Benin, Nijer, Kamerun ve Çad Afrika ülkeleridir ve Gine Körfezi de Orta Afrika'da yer alır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Nijerya'nın beşeri ve ekonomik özellikleriyle ilgili olarak verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir? Bulunduğu kıtanın yani Afrika kıtasının en kalabalık ülkesidir. Yaklaşık iki yüz milyon civarında nüfusuyla bu bilgi doğrudur. Nüfusunun büyük bir bölümü geçimini tarımdan sağlar. Bu bilgi doğrudur. Göçebe hayvancılık ülkede yaygındır. Başkenti Abuja, en kalabalık şehri ise Lagos'tur. Eski başkent Lagos da en kalabalık şehridir. Bu bilgiler doğrudur. Nüfus bölgeler arasında dengeli dağılmıştır bilgisi ise yanlıştır. Çünkü büyük şehirlerde nüfus fazladır. Gine Körfezi kıyılarında nüfuslanma fazladır. İç kesimlerde ise nüfuslanmanın az olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Nijerya'nın Gine Körfezi kıyılarında muson iklimi etkilidir. Kuzeydoğuya doğru gidildikçe sıcaklık ve yağış miktarı düşmektedir. Buna göre aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisinin alanı kuzeye gittikçe artar denilmiş. Ülkede kuzeye doğru gidildikçe yağış miktarının azalmasından dolayı pirinç, kakao, şeker kamışı ve yer fıstığının üretiminde azalma görülür. Fakat kurak bölgelerde yetişebilmesinden dolayı buğday üretiminde artış meydana gelir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Nijerya, zengin petrol rezervlerine rağmen gelişmemiş bir ülkedir. Nijerya'nın gelişmemesinde aşağıdakilerden hangisi etkili değildir? Ülkede altyapının yetersiz olması, tüketici gelirlerinin düşük olması, sanayi ürünlerindeki düşük kapasite kullanımı, nitelikli iş gücünün yetersiz olması gibi durumlar Nijerya'nın gelişmemiş olmasının nedenleri arasında sayılabilir. Fakat Nijerya yeraltı kaynakları bakımından fakir bir ülke değildir. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneğidir. Almanya ve Nijerya'nın nüfus özellikleri karşılaştırıldığında aşağıdakilerden hangisinin iki ülkede de birbirine daha yakın değerler gösterdiği söylenebilir? Nüfusun istihdam yapısı bakımından birbirine benzemez. Çünkü Nijerya'da nüfusun büyük bir kısmı tarım sektöründe çalışır. Ortalama yaşam süresi bakımından birbirine benzemez. Nijerya'da hayat standartları düşük olduğundan ortalama ömür daha düşüktür. Nüfusun yaş gruplarına dağılımı bakımından benzemez. Çünkü Nijerya'da doğum oranları çok yüksektir, genç nüfus oranı fazladır. Nüfus artış hızı bakımından birbirine benzemez. Nijerya'da doğum oranlarının fazla olmasından dolayı nüfus artış hızı yüksektir. Fakat kadın erkek oranı bakımından birbirine benzer. Çünkü kadın erkek oranları bakımından Nijerya'da ve Almanya'da cinsiyet bakımından çok büyük farklılıklar görülmez. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Nijerya'da nüfusun hızlı bir şekilde artmış olduğu, bundan dolayı yoksullukla mücadele edilmekte olduğu, doğum oranlarının yüksek olduğu, yaşlı nüfus oranının da düşük olduğu söylenebilir. Fakat Nijerya için gelişmiş bir ülkedir denilemez. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Nijerya'nın yüzey şekilleri arasında yer almaz? Gine Körfezi, Kamerun Dağları, Benue Nehri ve Nijer Nehri Nijerya'nın yüzey şekilleri arasında bulunur. Fakat Pamir Platosu Çin ile Tacikistan arasındadır. Bu nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir. Tablodaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Almanya'da tarımda çalışan nüfus oranı daha azdır. Bunu tablodan görebiliyoruz. Bu bilgi doğru. Nijerya nüfusunun yarıdan fazlası tarım sektöründe çalışır. yüzde yetmişi tarım sektöründe çalışıyor. Çalışan nüfusun büyük bir kısmı tarım sektöründe çalışmaktadır. Doğru. Almanya'da kişi başına düşen milli gelir daha düşüktür denilmiş. Bu bilgi yanlıştır. Çünkü Almanya'da sanayi ve hizmet sektöründe çalışanların oranının yüksek olmasından dolayı milli gelir daha fazladır. Almanya'nın nüfusunun yarıdan fazlası hizmet sektöründe altmış altı nokta dokuz. Bu da doğrudur. Nijerya'da tarımsal verim daha düşüktür. Çünkü halkın büyük bir kısmının tarımda çalıştığını görüyoruz. Dolayısıyla bu ülke gelişmemiş bir ülkedir. Gelişmemiş ülkelerde de tarımsal verimin daha düşük olduğu söylenebilir. Bu bilgi de doğrudur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Nijerya'da görülen iklim türleri göz önüne alındığında aşağıdaki bitki örtülerinden hangisinin yaygın olması beklenemez? Nijerya'da ekvatoral iklim, subtropikal iklim, muson iklimi ve iç kesimlere doğru kuzeye doğru gidildikçe deniz etkisinden uzaklaşıldığı için kış aylarında sıcaklığın on dereceye kadar düştüğü ve yazın otuz sekiz dereceye kadar çıktığı, yağış miktarının az olduğu bir iklim, yani step iklimi özellikleri görülür. Bundan dolayı mangrov ormanları bataklık alanlarında görülür. Subtropikal iklim bölgelerinde savanlar, ekvatoral iklim bölgelerinde yağmur ormanları ve kuzeyindeki kurak alanlarda step bitki örtüsü görülür. Fakat Nijerya'da Akdeniz iklimi özellikleri görülmediğinden maki bitki örtüsü görülmez. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Nijerya petrol bakımından zengin bir ülkedir. Bu bilgi doğrudur. Nijerya'nın dış satımında petrol ilk sırayı alır. Yukarıda bu bilgi verilmiştir. Nijerya yeraltı kaynakları bakımından zengin bir ülkedir. Nijerya yeraltı kaynaklarını ihraç eder. Bu bilgi de doğrudur. Fakat Nijerya Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü'nün yani OPEC'in kurucu üyelerinden değildir. OPEC'in kurucu üyeleri arasında İran, Venezuela, Irak, Katar ve Suudi Arabistan gibi ülkeler bulunur. Bundan dolayı doğru cevabımız B seçeneğidir. Almanya ve Nijerya'nın özellikleriyle ilgili aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi doğrudur? Almanya'da görülen iklim çeşitliliği daha fazladır denilmiş. Bu bilgi yanlıştır. Almanya'da okyanusal iklim ve karasal iklim özellikleri görülür. Fakat Nijerya'da hem muson iklimi hem ekvatoral iklim, aynı zamanda e, subtropikal iklim ve step iklimi özellikleri görülür. Bundan dolayı e, Nijerya'da iklim çeşitliliği daha fazladır diyebiliriz. Nijerya'da şehirleşme oranı daha yüksektir denilmiş. Bu bilgi de yanlıştır. Almanya'da şehirleşmenin daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Almanya'da tarım ve hayvancılıktan geçinen nüfus oranı daha yüksektir denilmiş. Bu da yanlıştır. Nijerya'da halkın büyük bir kısmı tarımla geçinir. Almanya'da ise sanayi ve hizmet sektörleri çok gelişmiştir. Nijerya Kuzey Kutbu'na daha yakındır denilmiş. Kuzey Kutbu'na Almanya daha yakındır. Bu nedenle bu bilgi de yanlıştır. Almanya'nın nüfus yoğunluğu daha fazladır denilmiş. Almanya'nın kilometre kareye düşen nüfusu iki yüz otuz beş civarındayken e, Nijerya'da bu sayı iki yüz beştir. Bundan dolayı Almanya'da nüfus yoğunluğunun fazla olduğu doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Almanya'da yukarıda verilen tarım ürünlerinden hangilerinin yetiştirilmesi beklenemez? Şeker kamışı ve palmiye yağı tropikal iklim bölgelerinde yetişen ürünlerdir. Fakat Almanya'da şeker pancarı ve patates yetişebilir. Yetişmeyenler sorulduğu için bir ve iki diyoruz. Doğru cevabımız A seçeneğidir.